Merhaba sevgili birinci sınıflar, yeni matematik dersimize hoş geldiniz. Bu derste birlikte nesneleri eşleme ve sayıları karşılaştırmayı öğreneceğiz. Yani verilen nesneleri birbirinden fazla mı, birbirinden az mı ya da birbirine eşit mi onu öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Diğer derslerimizden faydalanmak için abone olmayı unutmayın. Evet çocuklar, buradaki kalemlere bakalım. Acaba sarı kalemlerin mi daha fazla, mavi kalemlerin sayısı mı daha fazla? Haydi sayalım ve karşılaştırma yapalım. Kırmızı kalemleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kırmızı kalemimiz var. Peki hadi mavi kalemleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane mavi renkli kalemlerimiz vardır. Haydi sarı kalemleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane sarı kalemimiz var. Peki çocuklar, şimdi karşılaştırma yapalım. Acaba mavi kalemlerin sayısı mı daha az, yoksa kırmızı kalemlerin sayısı mı daha azdır? Mavi kalemlerin sayısı 5. Kırmızı kalemlerin sayısı 10. Peki 5 mi daha büyük, 10 mu daha büyük? Evet çocuklar, 10 daha büyüktür. Demek ki mavi kalemlerin sayısı kırmızı kalemlerin sayısından daha azdır. Peki haydi sarı ve kırmızı kalemlerin arasındaki karşılaştırmayı yapalım. Sarı kalemlerin 12, kırmızı kalemlerin 10. Peki acaba hangisi daha fazla? Sarı kalemler yoksa kırmızı kalemler?
Evet çocuklar, sarı kalemlerin sayısı kırmızı kalemlerin sayısından çoktur. Demek ki en çok olan sayı sarı olanları, en az olan mavi olanları. Birinci soru, aşağıdaki meyvelerin sayılarını altlarına yazınız. Portakalların sayısı ile diğer meyvelerin sayılarını karşılaştırınız. Buradaki güzel meyveleri sayacağız ve portakal sayısıyla karşılaştıracağız. Elmalardan başlayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane elma var. Portakalları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane portakalımız var. Peki armutları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane armudumuz var. Peki çocuklar, şimdi elmaları ve portakalları karşılaştıralım. Acaba hangi meyvenin sayısı daha çok? Evet, portakalların sayısı elmaların sayısından çoktur. Aferin çocuklar. 4 tane elmamız var, 10 tane portakalımız var. Demek ki portakal sayısı elma sayısından daha çok. Evet, aferin. Şimdi portakal ve armutları karşılaştıralım. 10 tane portakalımız var, 12 tane armudumuz var. Peki sizce çocuklar hangisi daha fazla? Armutlar mı, portakallar mı? Aferin. Armutların sayısı portakal sayısından çoktur. Demek ki en çok olan armut, en az olan elma. Buradaki resmi inceleyelim. Acaba kaç tane çocuğumuz var? 1, 2, 3, 4. 4 çocuk vardır.
Peki masaya bakalım. Kaç tane pasta tabağı var? 1, 2, 3, 4. Demek ki her bir çocuğa bir tane pasta tabağı bulunuyor. 4 tane pasta tabağı var. 4 tane çocuk da var. Demek ki pasta tabakları çocuk sayılarıyla eşittir. Peki daha iyi anlamamız için hadi birkaç tane soru çözelim. Buradaki şapkaları çocuklarla eşleştirelim. 1, 2, 3, 4. Oo, bir tane şapka fazla. Demek ki 5 tane şapka, 4 tane çocuk. O zaman çocuk sayısı şapka sayısından daha azdır. Ve şapka sayısı çocuk sayısından daha çoktur. Hadi sorulara bakalım. Bisikletler ile çocukları eşleştiriniz. Sayısı daha az olan grubu söyleyiniz. Peki, buradaki verilen bisikletleri çocuklarla eşleştirelim. 1, yeşile yeşil gitsin. 2, sarı sarıya gitsin. 3, mavi maviye gitsin. Kaç tane bisikletlerimiz var? 3 tane. Peki çocuklara bakalım. 1, 2, 3, 4. Aa, bir tane fazla. Demek ki hangisi daha az? Evet çocuklar, bisikletler daha azdır. Bisiklet sayısı çocuk sayısından azdır. Demek ki cevabımız budur. Arı sayıları ile çiçek sayılarını karşılaştırınız. Sayısı daha çok olan grubu söyleyiniz. Evet çocuklar, buradaki arıları çiçeklerle karşılaştıracağız. Acaba hangisinin sayısı daha çok? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane arı vardır. Peki hadi çiçekleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane çiçek vardır.
Peki çocuklar, hangisinin sayısı daha fazla? 11 tane arı, 13 tane çiçek. Evet, çiçeklerin sayısı arı sayısından daha çok. Aferin çocuklar. Gözlükler ile dalgıçları eşleştirerek sayılarını karşılaştırınız. Buradaki dalgıçları buradaki gözlüklerle karşılaştıracağız. Kaç tane gözlüğümüz var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane gözlük vardır. Peki dalgıçlara sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Aa, burada da 5 tane dalgıç vardır. Evet, karşılaştırma yapalım. Aferin çocuklar. 5 tane dalgıç, 5 tane gözlük. Demek ki dalgıçların sayısı gözlüklerin sayısına eşittir. Aferin. Diğer sorumuza geçelim. Oyuncuların kalan taş sayılarını karşılaştırınız. Hangi oyuncunun taşlarının sayısı daha çoktur? Evet, bizden ne istemiş? Kalan sayıları karşılaştıracağız. Peki, buradaki kıza bakalım. Buna ne adı verelim? Buna Ela adı verelim. Kolay olsun. Peki bu çocuğa ne adı verelim? Buna da ne olsun? Ali olsun. Evet. Ali'nin taşları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane taşı vardır. Peki Ela'nın taşlarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane taşı vardır. Peki çocuklar, kimin taşları daha çok? Aferin çocuklar. Ela'nın taşları Ali'nin taşlarından daha çoktur. Evet sevgili çocuklar, bu şekilde dersimiz bitti. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.